Yani.
Mardin Derik ilçesinde doğup Mardin Kızıltepe ilçesinde öğretmenliğe başlamışsınız. Bu bilinçli bir tercih miydi?
Ve yani ben oralıyım aslında, Mardinliyim. Mardinli olduğumdan dolayı e, Mardin'de başladım göreve. E, bilinçli bir tercih e, diyeyim. E, yani bilerek, isteyerek, <laughs> e, kendi irademle <laughs> orada göreve başladım. Sadece soru bu herhalde.
Evet, bu buydu. Yani bunu da çünkü çok değerli buluyorum. Yani siz öyle bir devlete, çocuklara, yurdun insanına hizmet etmeyi kendinize adamışsınız. Ben o, onu bunu bulduğumda bunu fark ettim. O sebeple merak ettim o anlamda da.
Hı. Hı hı. Benim e, öğretmenlik hayatım da genelde e, şeyde geçti. Yani hani T C tanımlarken kalkınmada öncelikli iller olarak tanımlar. E, genelde kalkınmada öncelikli olan <laughs> illerde çalıştım. Yani biraz daha negatif e, durumda e, olan illerde çalıştım. Güney, e, ülkenin güneydoğusunda, hani e, Kürdistan diye tarif ediyorum ben. E, Kürtlerin yoğun yaşadığı bölgelerde e, çalıştım.
Hı hı.
E, oralarda e, biraz daha sıkıntı ama e, çalışmak, ama hep oralarda ke- çalışmak kendi tercihimdi yani. E, bir gün Fethiye'de, ne bileyim yani Batı'da Ege bölgesinde çalışmak e, nasip olmadı. Öyle bir tercihim de olmadı. Öyle bir isteğim de olmadı yani. İçimden bunun için bir gayret göstermek de gelmedi. Mardin'de on yıl çalıştıktan sonra Mardin'in daha doğusuna gittim mesela.
Hı hı.
E, ondan sonra Erzurum'a geldim. E, e, bir çocuk vardı. Çok sürekli polis taşlarlardı böyle e, çocuklar o dönem. E, zevkli bir işti. Polis taşlamak, e, o eylemlere katılmak, biber gazı falan yutmak. Polisler de zevk alırdı. Herkes zevk alırdı. O, o zaman biraz daha böyle bir boyut vardı. Şimdi taşlamadan gelmiş, işte o gün eylem var falan, sınıfa geliyor. Ee, oğlum hani ne oldu diyorum yani, taşladın da eline ne geçti yani, ne yaptın falan yani, Toma'ya mı zarar verdin, ne oldu yani falan diye sorgulayınca, hocam siz demiyor musunuz dedi. Ben yanmasam, sen yanmasan, biz yanmasak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Şimdi hocam biz de diyoruz ki ben atmasam, sen atmasan, biz atmasak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa deyip biz de taş atıyoruz dedi yani. Tabii <laughs> çok şaşırdım ve güzel bir e, güzel bir şekilde kendini ifade etti. <laughs> Tamam, bir dahaki eyleme bizi de çağır falan dedik. E, şimdi e, oradaki insanlar da bir arayış içindeler yani. E, Doğu'da bir çocuğa verdiğin e, emeğin karşılığını hemen alıyorsun yani.
Yörenin insanısınız, Kürt müsünüz Fehmi abi?
Hemen alıyorsun. Tabii tabii ben Kürdüm. Tabii Mardinliyim. Aslen Mardinliyim.
Hı hı.
E, aslen Mardinliyim ve Kürt e, bir ailedenim. E, çünkü Mardin'de biliyorsunuz farklı milletlerden de çok insan var. Ama ben Kürt e, olan e, ailelerdenim.
Evet.
E, Kürtçe biliyorum. Burada çok avantaj. <laughs> Kürtler buralara çok gelmişler e, zamanında.
Güzel.
E, yani Türkiye'den pek gelip iltica eden e, çok fazla insan yok. Hep Kürtler gelmişler e, ve buralarda Türkiye denince Kürt müsünüz deniyor e, daha çok. E, o avantajı da kullanıyorum yani.
Hı hı.
Daha çok o bölgelerde çalıştım. O bölgenin insanına işte diyordum. Bir şey verdin mi karşılığını, emeğini mutlaka hemen alıyorsun. Ee, insanlar çok sempatiyle bakıyor. Yani bir öğretmenin değeri çok daha ekstra fazla oralarda. Ee, ben oraya gelen birçok meslektaşımın ağlayarak, üzülerek geldiğini, fakat oradan ayrılırken tekrar üzülerek, ağlayarak gittiğine şahit oldum. Çünkü insanlar gerçekten ihtiyaçları olduğunu biliyor ve sizlere gönüllerini açıyorlardı. Bizlere de hep gönüllerini açtılar yani sağ olsunlar, sofralarını açtılar. Ve hiç pişman olmadım yani. Orada geçen her dakikam benim için çok değerliydi ve hepsiyle e, hani orada olduğumdan dolayı gurur duyuyorum. E, mutluyum yani. Öyle hiç e, bir pişmanlık falan da hissetmiyorum. İyi ki o zamanlarda oradaydım. Zor.